İsrail'in 13 Haziran'da İran'a hava saldırısıyla başlayan çatışmalarda gerilim giderek tırmanıyor. Bu durum ülkelerin savunma hatlarının gökyüzünden başladığı gerçeğini bir kez daha gözler önüne seriyor. Yaşanan yakıcı süreçte merak edilen soru, Türkiye'nin hava savunma kapasitesi ne kadar etkili?
Şunu bugün gönül huzuruyla söyleyebilirim. Türkiye artık kendi semalarını yerli ve milli hava savunma sistemleriyle koruyan entegre ve katmanlı bir savunma mimarisine sahip bir ülkedir.
Türkiye'nin hava savunma konusundaki arayışları her ne kadar soğuk savaş yıllarına dayansa da son dönemde yerli ve milli savunma sanayi bu alanda oldukça önemli mesafeler kat etmiş durumda.
Savunma sanayinde tam bağımsızlık hedefimize ulaşana kadar sabırla, kararlılıkla, azimle ve sağlam adımlarla ilerleyeceğiz.